Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size ben Deniz Ümit Pekmez, biyosital uzmanı, biyogüvenlik uzmanı, halk sağlığı uzmanı olarak Covid on dokuza karşı ben ne yapıyorum ya da biz ne yapıyoruz, nasıl korunuyoruzu anlatmak istiyorum yirmi dört saatini. Bilindiği üzere Covid on dokuz son derece hızlı yayılan bir virüs. Çok kötü bir mikroorganizma ve tehdidi çok yüksek. üç ay gibi sürede bütün dünyaya yayıldı. Peki bu kadar korkunç bir hızla yayılan Covid on dokuza karşı biz gerçekte nasıl tedbirler almalıyız? Anlatılanların bazıları korkutmak için yapılıyor. Ya da toplumun yüzde kaçı Covid'den etkilenecek? İşte şimdi bu soruların cevaplarına bakalım. Efendim, ben Deniz hayatının yirmi yılını dezenfeksiyonla geçirmiş olan bir insanım. Mikroorganizmaların A'dan Z'ye öldüren her şeyini bilen bir arkadaşımız. Covid on dokuz denilen mikrobun öldürülmesi aslında diğerlerine göre son derece kolay. Sadece çok büyük bir dikkat istiyor. Şimdi arkadaşlar, bu mikroorganizma havada asılı kalmıyor. Bu mikroorganizma taşta toprakta yaşamıyor. Bu mikroorganizma pire gibi sizin vücudunuza giriyor. Sizden bir başkasına gidiyor. Pire de böyledir. Pire de yerinde durmaz. Aynı şekilde yayıla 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 gidiyor. Peki şahsi koruma nasıl olmalı? Onu anlatalım. Arkadaşlar, ben sabah kalktım, işten, şey, evden işe geliyorum. İlk yaptığım şey kişisel koruyucu donanımlarımı donanmak. Nedir bunlar? Maskemi takmak, göstermiyorum şu anda. Eldivenlerimi giymek, asansörün kapısını eldivenle açmak, asansörün düğmesine eldivenle basmak veya yürüyerek aşağı inmek. Arkadaşlar, yolda yürüyorum, aracıma biniyorum. Aracıma bindiğim zaman el dezenfektanıma arkadaşlar alıp döküyorum. Bakın işe geleceğim, döküyorum. Belli bir mesafe sonra işime geliyorum. Kapıyı açtıktan sonra yeniden dezenfektanım var. İstediğiniz alkol bazlı dezenfektan ya da kolonyayı kullanabilirsiniz. Covid on dokuzu öldürür arkadaşlar. Hiç yani özel bir şeye gerek yok. Özel şey yüzde seksenin üzerinde alkol. Bitti. Bu kadar.
Sonra ofisime geldim. Ellerimi dezenfekte ettim. Lavaboya gidip yıkıyorum arkadaşlar. Yıkıyorum. Ve ben masama oturuyorum. Buraya kadar artık Covid'in bana ulaşma ihtimali yok. Sahadan işim çıktı. Sahaya çıkacağım. Sahaya çıkarken koruyucu donanım, donanımlarımı tekrar giyiniyorum ve sahaya gidiyorum. Yapmam gereken tek şey fiziksel mesafeyi korumak. İsterse Covid'li bir hasta olsun, isterse ben hastaneye gideyim. Nereye gidersem gideyim, kişisel mesafe, fiziksel mesafe olan mesafeyi koruduğum andan itibaren Covid'in bana bulaşma şansı yok. Şakalaşmadığım zaman yok. Farz-ı misal, yolda giderken Covid on dokuz olan bir malzemeye dokundum. Elimde eldiven var. Ağzımı, kafamı, gözüme değmediğim takdirde Covid bana bulaşmaz. Hemen işlemin bittiğinde tekrar dezenfeksiyon için dezenfektanımı kullandım. Bu sayede bana Covid'in bulaşma şansı yok. Şimdi büyük bir paranoya var insanlarda. Köpeğimi gezdirmek istiyorum, dışarıda bana Covid bulaşır. Çöp dökeceğim. Çöp döktükten sonra Covid bulaşırsa hemen banyo yaparsam geçer mi? Ayakkabıma bulaşır mı? Gibi binlerce, binlerce paranoya var. Arkadaşlar, hiçbir tanesinden bulaşma şansı yok bunların. Siz sadece gidip de adama sarılırsanız, gidip öpüşürseniz, gidip efendim fiziksel bir mesafeyi ilan ederseniz korona o zaman bulaşır. Ha, korona o zaman bulaşır. Gene bilinmeyen bir şey. Bunlar fiziksel önlemlerdi. Diyelim ki bulaştı. Anlık bir şey. Böyle bir şey oldu. Bulaştı. Size bulaşmaz arkadaşlar. O bulaşmanın da yok edilmesi var. Önce mukoza dediğimiz kısma gelecek. Orada ne yapıyoruz? Bakın, tuzlu gargara. Gün içerisinde iki üç defa olabilir. Benim kullandığım metot bundan başka. Bunu özel olarak beni arayan arkadaşlara söyleyebilirim. Çünkü e, YouTube videolarında şunu yaptım, bunu yaptım demeye gerek yok. Ama mutlaka her akşam bir limonun yarısını sıkın. Bakın her akşam gittiğinizde, evinize gittiğinizde limonun yarısını sıkın, sulandırın ve dikin. C vitamini muhteşem. Göğsünüzü rahatlatacak, çok çok etkili ve koronavirüsü direkt öldürür. Çinliler böyle, İsrailler böyle kurtuluyor. Bak bu kadar net. Greyfurt on numara. Bunları yapabilirsiniz.
Her gün, her gün banyo yapacaksınız. Bu bela bitene kadar her gün mutlaka banyo yapacaksınız. Her tür ihtimale karşı saçınıza, bilmem nenize, şu gözünüze de değebilir, olabilir. Gün içerisinde bunlar da yaşanabilir. Dolayısıyla her gün banyo yapacaksınız. Yapacağımız bu güvenlik önlemleri, biyogüvenlik bunun adı, önlemleri sizi koruyacak arkadaşlar. Sizi koruyacak. Size korona bulaşmayacak. Topluma bulaşmayacak. Topluma bulaşmadığı zaman da kendi kendine terk ede, terk ede, terk ede ülkeden gidecek. Başka yerlere gidecek. İşin doğrusu bu. Evde kalmanın durumu bu. Ama dışarıda sürekli iletişim halinde olursak ve güvenlik kurallarını ihmal edersek maalesef o zaman istediğimiz sonucu alamayız. İşi olmayanların evde kalması lazım. Bu bir süreç. Evet, inşallah çok kısa sürede bitiririz. Çünkü herkes sıkıldı. Ta işin başındayız. Daha pik yapmadık. Vakalarımız o kadar büyük değil. Korkulacak, o kadar dehşet korkulacak bir şey yok. Her gün medyada pompalanan saçma sapan ifadelere de gerek yok. Evimizde kalalım. Anne babamızın ziyaretine şu anda gitmeyelim. Kendilerini riske atmamak için. Veya gitmişsek sosyal mesafeyi gene koruyalım. Bakınız arkadaşlar, her şey sosyal mesafe. Sosyal mesafeyi koruduğun zaman iş bitiyor. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Özel bir şeye ihtiyaç yok. Bakınız ben size söyleyeyim. Bakteriyel enfeksiyonlar bundan daha tehlikeli. Çözemezsiniz. Aylar sürer. Sadece onlar öldürmüyor. Bu öldürebiliyor. Ama yüzde iki. Gençleri öldürmüyor, taşıyıcı yapabiliyor. Bağışıklı olanlara bana mısın demiyor. Ama riskli. Görmüyoruz. Görmüyoruz arkadaşlar. Görmüyoruz. Görsek müdahale ederiz. Mücadele ederiz. Onun için sizlerden tavsiye bu kurallara uyalım. Rahat edelim. Ben Deniz Ümit Pekmez. Kanalımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizlere yeni videolarda seslenmek üzere hepinize hoşça kalın diyorum. Bildirim ziline bastığınızda yeni videolardan haberdar olacaksınız. Hepinize teşekkür ederim.